Hoş geldiniz sevgili gençler. Türkçe 7. sınıf kitabımızın 54 ile 64. sayfalar arasındaki etkinliklerle beraberiz. Dörtel yayınları arkadaşlar. Önce 54. sayfadaki hazırlık çalışmalarını yapıp daha sonra diğer sayfaları teker teker yapacağız. Tabii ki abone olun, WhatsApp gruplarında paylaşın, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Birinci soru. Osmanlı'da vakıf kültürüyle ilgili neler yapılmış sınıfta anlatınız. Vakıf kültürüyle ilgili bilgiler çok geniş ama arkadaşlar ben kısaca şöyle yazdım. Vakıflar yüzyıllar boyunca özellikle barınma, eğitim, sağlık hizmetleri başta olmak üzere sosyal dayanışmayı güçlendiren, toplumsal ihtiyaçları karşılayan ve diğer yandan taraflara doğrudan ya da dolaylı olarak ekonomik faaliyetleri olan faaliyetleri devam eden kuruluşlardır. Ekonomik etkileri olan faaliyetleri devam eden kuruluşlardır şeklinde yazdım. Tabii ki vakıf arazileri zenginler tarafında bağışlanır ve herhangi bir karşılık beklenmeden yapılan çalışmalardır bunlar. Yani kar elde etmek için yapılan şeyler değildir. Yardım etmek için kurulmuş olan kuruluşlardır arkadaşlar, vakıflar. Siz bunu yazı durun, ben ikinci soruyu cevaplandırayım. Çevrenizde hayvanlara hizmet veren yerler var mıdır? Bu yerlerde neler yapılıyor? Belediyelerin hayvan barınakları var. Evet, çevremizde var. Orada özellikle köpekler tedavi edilir ve bakımları yapılır. Mamalar verilir, su verilir. Yağmurda korunmak için kulübeler yapılır. Ayrıca tam açık sistemli barınaklar da vardır. Tam açık sistemde hayvanlar sadece etrafı telle çevrili veya başka malzemelerle çevrilmiş açık alanlara konulur. Buralarda beslenirler. Yani etrafa dağılmaları engellenir bu şekilde sevgili arkadaşlar. Evet, siz bu hazırlık çalışmalarını yapın. Ben birinci etkinliğe doğru ineyim. Aşağıda hemen birinci etkinlik var. Siz durdurup yazın. Ben gidiyorum birinci etkinlik. Şu şekilde. Görselden ve başlıktan hareketle metnin konusunu tahmin ediniz. Çok kolay arkadaşlar. Arıları sulama vakti, bir de metinde bir leylek var. Sakat bir leylek, hasta bir leylek tedavi ediliyor. Ne tahmin edebiliriz ki? Tahminim görsel, hayvanlar için insanların yaptığı ya da yapacağı yardım ve faaliyetler hakkında bir metin olduğunu düşündürüyor. Bu kadar basit değil mi? Hayvanlar için insanların yaptığı ya da yapacağı yardım ve faaliyetler hakkında bir metin olduğunu düşündürüyor görsel. Evet, 64. sayfamız bitti arkadaşlar. Bir sonraki sayfada buluşmak üzere. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Siz durdurup şunu arkadaşlar yazın. Bir sonraki sayfaya gelin görüşelim. Hadi bakalım.